Tam oturuyor. Damağa yapıştırıyorsun ya.
Evet evet.
Kolay değil yani yaptığın.
Ay.
Yani çok beklediğim bir çilek olmadı. Çilekliyim. Az önce yediğimiz neydi adı? Mochi. Japon dondurması.
Amerikan, e, Rus.
Telefona bakacak mıyız?
Evet, poz vereceksin. Şöyle tavan tavan yapacaksın.
Tavana mı bakacağız?
Hayır, telefona bakacaksın, tavanı çekiyor zaten.
Evet, şu an Eskişehir Belediye Binası ve Astronomik Saati. Saatin iki yanında e, yedi büyük günahtan oluşan dört büyük günah var. E, açlık, oburluk işte.
Kürt Bedo öldü.
Kurt Bakışı kanalıma hoş geldiniz. Çekya'nın yeni şehrindeyiz. Bu cadde komple böyle meydana doğru gidiyor. Bu taraftan köprünün karşısından Eskişehir'e doğru gidiyoruz. Evet, şu, şurada gördüğünüz dilenci. Çekya'daki dilenciler utanıyormuş. Abi yaptığın işten utanmaman lazım bence. Yani sonuçta bu da bir meslek. Herkes yapamaz. Ben yapamam şahsen. <laughs> Burada turlar var. İşte e, bayrakla kendi şeyini gösteriyor. Yani tarihi köprüye doğru gidiyoruz. Dün buranın karşısındaydık. Eskişehir'deydik. Köprünün adı neymiş? Karlov Most Köprüsü. Karlov Most tarihi köprüsü. Köprünün iki tarafında da heykeller var. Tarihi simgeler. Yani sabah saatlerinde buralar daha boş. Öğlen saatlerinde daha yoğun. Sonuçta turistik bir yer. Burada böyle takı satanlar var. Resim çizenler var.
Az önce Yenişehir tarafından bir restoranda yemek yedik mesela. Ee, toplam bin iki yüz yirmi kron verdik. elli iki euro falan yapıyor. Ee, ben sarımsak çorbası içtim. Gerçekten güzeldi. Tavsiye ederim. Beğendim de. Ondan sonra e, Serya'da tavuklu Sezar salata yedi. Ardından ben de balık yedim. Somon balığı. Ee, gayet güzeldi. Fotoğraflarını bırakacağım. Yemekler gayet iyi. Ay, yanımda bağırmıyor. Kişi de bağırıyor. Evet. Adamın sesi benden daha çok çıkıyor. Şöyle aşağıları çekelim biraz ya. Evet, Çekya'da bir meydandayız. İsmini telaffuz edemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kolon bağlamanın püf noktalarını öğreneceğiz.
Ama e, videoda altına yazacağız. İleride bir müze var. Şu üç noktada. Oraya gitmeyi planlıyoruz şu an için.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Peki buradayız. Şey ya, taksi mi?
Evet, küçük Taksim. Şu arka tarafında Gezi Parkı. Evet, meydanda gösterdiğimiz müzeye gelmiş bulunuyoruz. Çekya'da Narodni Müzesi.
Oo, Kim? Milletvekili. Alo.
İçeride tarihi bilgiler, Çekya'nın geçmişi gibi kurucuları vesaire gibi bilgiler var.
Mal varlıklarınızın el konulmasının devamlılığına.
İçeride çekim yasağı var mı yok mu bilmiyoruz. Ee, eğer çekim yasağı yoksa video çekimlerine içeride devam edeceğiz. Eğer bir çekim yasağı varsa
Canımı bile feda ederim. Kendimi bile bıçaklarım.
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
İşte o az önceki meydan. Şu görmüş olduğunuz inşaat alanında tramvay yolu yapıyorlar. Bu inşaat uzun yıllarda sürecek gibi. Yani onun da bize denk gelmesi <laughs> biraz talihsizlik oldu tabii. Burada emekliler hala çalışıyor. Evet, Çekya Prag'da eski şehrin ara sokaklarındayız. Buranın tatlısıymış bu. Vallahi adını bilmiyorum ama benim buna nedense makara diyesim var.
Evet. Eğlence sırası hocalarımıza geldi. Evet.
Şimdi şöyle bir bilgi edindim az önce. Bu köprü on dördüncü yüzyılda inşaat ediliyor. dördüncü kral tarafından.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Ve köprünün üzerinde otuz tane heykel varmış. Her heykelin farklı anlamı varmış. Ve bazı heykellerde Osmanlı korkusunu anlatıyormuş.
Çok edepli. Dört yıl boyunca annesinin karnında kaldı.
Yani kök salmışız abi. Demek ki buraları da fethetseymişiz.
Ama bugün Peygamber Efendimiz doğum günüymüş ya. Ne yapmamız lazım?
Abi buradan aşağı böyle boğmacasına atlardık. Buradan Tarsus'a meydan okuyorum.
Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
Evet, bu yolun sonu Eskişehir'e gidiyor. Abi şu manzaranın güzelliğine bak. Acaba bu ülkenin şampiyon olan takımları da burada kutlama yapıyor mu böyle teknelerle? Gerçekten güzel bir görüntü olur. Ben o tarz şampiyonluk kutlamalarını çok seviyorum. Köprünün bir ucu Eskişehir, köprünün diğer ucuysa Yenişehir.
Eskişehir'de daha çok böyle adı üstünde eski bir şehir olduğu için tarihi yerler çok. Yeni şehirde de şu özellikle
So shine bright tonight.
kenarı kısmında oturulacak mekanlar çok. Şu teknelerin içinde de böyle turlar oluyor veya isterseniz yemek yiyip gezi yapabiliyorsunuz. Ya nereye bakacağız? <laughs>
Siz benim neler çektiğimi.
Güzel mi ya bu?
Elimizde çikolata oldu.
Kaç paraya aldın?
yüz elli beş çek parası.
yüz elli beş krona aldım. Bayağı da iştahlı yiyorsun.
Güzel.
Beğendin galiba.
Hı, taze.
Taze. Dün de aldı, kazıklandı.
Ay.
Bunu alacağım baba, kağıda çıkacağım.
Ağzın yüzün çikolata olmuş. Küçük Efe, Efekanlar, Efecanlar gibisin bak.
Dev adam burada. Dev adam geliyor. Dev adam geliyor. Nasılsın?
Evet. Şimdi iki tane içecek aldık. Bu bendeki eee, eşimin seçtiğiydi.
Benim seçtiğim.
Serya'daki de benim seçtiğimdi aslında. O çilekli
Çilekli limona.
çilekli lime limonluydu. Bu da lime limonlu naneliydi.
Naneli. Asla.
Ama bu biraz e, tadı bira gibi. O yüzden bunu ben aldım. Bendekini de ona verdim. Yani çok beğenmedik.
Asla beğenmedim.
Ne yalan söyleyeyim. Bizim damak zevkimize uygun değil. E, şu ikisi toplam yüz kırk beş kron. E, fotoğrafını da video içerisinde koyacağız. E, ama denemekte fayda var. En azından bir daha içmeyeceğim bir şey. Şimdi o kadar para verdik, içmek de lazım mı? Bildiğin Efes Malt. Burada bir koleksiyonlar var. Ronaldo, Zelenski, Netanyahu.
Messi, Eminem. Abi es burada yasal ama bunlar sanki biraz abartmış gibi. Her beş metrede on metrede bir esrar dükkanları var. Yani hiç mi içmediniz? Arkadaş bu ne bolluktur. Adam züccaciye dükkan açmış. Onda bile esrar satışı var ya. Ulan bu kadar seviyordunuz da. Niye Jamaika ön planda? Herkese merhaba. Şu an Dancing House, yani dans eden ev. Bunu görmeye geldik. Yani sırf bunun için böyle üç yüz beş yüz kilometre yürüdük. Aşağıda görmüş olduğunuz yamuk binanın şu an tepesindeyiz. Dancing House.
iki bin sekiz model. Benzin L P G bir motor.
<laughs> İngilizcem kötü arkadaşlar. Bazen kelimeleri anlatırken yanlış söyleyebilirim. Ee, Dancing House binasının tepesindeyiz. Manzara arkamda görmüş olduğunuz gibi. Ee, giriş ücreti tabii ki de buraya var. Ee, kişi başı yüz elli kron. Biz iki tane içecek aldık. Benimki viskili bir kokteyl. Ee, Serya da kendine e, pina colada.
Pina colada.
<laughs> Benim dilim dönmüyor. Ondan aldı. Toplam yedi yüz kron gibi bir ücret verdik. Giriş ücreti de dahil. Ee, ama buna değer. Çünkü gelip görmemiz gereken bir yerlerden bir tanesi olarak buraya not aldık. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.